Evet, Zoom'umuz hazırsa hemen selamun aleyküm diyelim. Selamun aleyküm efendim.
Aleykümselam hocam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun hocam. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Sizleri görünce böyle güzel seviniyoruz elhamdülillah. Kızımız,
Allah razı olsun. O torunum hocam.
torun, dede ile torunu görünce tabii ki iyi oluruz. Kötü olmak mümkün mü yani?
Allah razı olsun hocam.
Allah bağışlasın. Hanımefendi hoş geldin sen de programımıza.
Hoş buldum hocam.
Peki, teşekkür ederim. Soruyu dede mi soruyor, <laughs> torun mu soruyor?
Dedem.
Hocam ben soracağım.
Buyurun, buyurunuz.
Hocam benim hanım Alzheimer hastası.
Evet efendim.
2008 yılında Alzheimer başlangıcı oldu.
Evet.
İşte o gündür bugündür hep devam etti. En sonunda aklını kaybetti. Hiç aklı yoktur hocam hanımımın.
Ya evet.
Bunun hani oruç tutamıyor. Oruç tutamıyor. Onun için kefaletini vermem icap eder mi, etmez mi, vermem gerekir mi?
Yani bir defa sorumlu değil yani. Sorumlu değil namaz yani ondan düşüyor bu ibadetler aklı olmayınca tabii ki.
Evet.
Bir fidye de ödemek zorunda değilsiniz çünkü sorumlu değil bundan dolayı. Ama benim acizane kanaatim yine gücümüz yetiyorsa ufak da olsa bir yardım da bulunmakta fayda var. Onun için o şifa olur. Şifa vesilesi olur inşallah.
İnşallah hocam. Dua bekleriz hocam.
Hürmetler, biz dua bekliyoruz. Siz bakıyorsunuz tabii eşinize. Onun için esas evet, size teşekkür etmek lazım. Anneniz, eşinize vefa ile baktığınız için biz teşekkür ediyoruz Süleyman Bey.
Allah razı olsun hocam.
Hürmetler sunuyorum.
Hayırlı, hayırlı, hayırlı iftarlar.
Kitabı da göndereceğim sizlere. Hürmetler sunarım efendim. Allah'a emanet olun.
İnşallah. Başım üstüne.
Size de <laughs> torunuza da Allah hayırlı ömürler versin. Hanımefendiye de Allah şifa versin.
Allah razı olsun. Amin. Amin hocam.
Amin.
Allah razı olsun.
Hürmetler sunuyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun efendim.